Mevla Teala Celle Celaluhu Recep ayına soracak kıyamet günü. Filan kulun efendim şöyle bir günahı vardı, işlemişti. Ne diyorsun? Diyecek ki Recep ayı, ya Rabbi ben sağırdım diyecek. Duymadım, haberim yok diyecek. Ne mübarek ay, görüyor musun? Yani günahımızı, hatamızı, eksiğimizi, noksanımızı söylemiyor. Sen de diyorsun ki ya Hoca Efendi öyleyse tam da günah işlenecek aymış yani. Peki mübarek adam, bu ay senin günahını benim günahımı söylemeye utanıyor da sen ben günah işlemeye utanmayacak mıyız? He? Ay sağır diye onu yaratan Allah da sağır mı haşa? Evet, Recep-i Şerif ayı, yani içerisinde bulunduğumuz şu an gerçekten çok önemli bir ay. Yani önemini şuradan da anlamak mümkün. Geçen hafta sizlere saymıştık beş tane kandil gecesi var diye. İşte bu beş kandil gecesinin iki tanesi bu ayda. Regaib gecesi, onu geçen hafta idrak ettik ve Miraç gecesi, bu ayın yirmi yedisinde Rabbim ulaşmak ve ihya etmek nasip eylesin. Yani Efendimizin ana rahmine intikal ettiği gece Regaib gecesiydi ve hiçbir beşere nasip olmayan Mevla ile Habibinin çok özel randevusu da işte yine bu aya tevafuk ediyor. Ayrıca bir şey daha var. İdris Aleyhisselam'ın göklere kaldırıldığı gece de Recep ayının on beşinci gecesine rastladığı rivayet edilir. İnşallah onun kıssasını da haftaya sizlere anlatacağım. Yani haftaya salıyı çarşambaya bağlayan gece Recep'in yarı gecesidir ki efendim kıymetli gecelerden bir tanesidir o. Yani o beş kandil derken orada yok ama pek çok kıymetli geceler vardı ya, işte bir kıymetli gecede nedir? Recep'in yarı gecesidir. İşte o geceyi, yani salıyı çarşambaya bağlayan geceyi ihya etmek, gündüzünde de yani çarşamba gününü de oruçlu geçirmek gerekir. Bunu da antiparantez böylece belirtmiş olalım. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mina'daki hutbesinde Es-senetü isnâ aşara şehran buyurdu. Sene on iki aydır. Minhâ erba'atun hurum. Dört tanesi haram aydır. Selâtun, üç tanesi mütevaliyatun, peş peşe gelir. Zülkadeti ve Zülhicceti vel Muharrem buyuruyor. Yani Zülkade ayı, Zülhicce ayı ve Muharrem ayı peş peşe gelir. Biri de ve Recebu Mudarallezî beyne Cemadiye ve Şaban. Biri de Mudar kabilesinin Recep'idir ki Cemaziyel Ahir ile Şaban ayı arasındadır buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselam burada Cemaziyel Ahir ile Şaban ayının arasında diyerek Recep ayının yerini tayin buyurdu. Ki haram aylar ne olmasın? İleri geri yapılmasın. Haram ayların hürmeti başka aylara ertelenmesin. Çünkü Araplar cahiliye döneminde bunu yapardılar. Haram ayların yerlerini değiştirirlerdi. Tabi bunun sebebi var. Sebebi ise o günkü Arap kabilelerinin pek çoğunun efendim maişeti, geçimi harplerdendi. Yani yağma yaparlar, kervan basarlar ve bu şekilde efendim elde ettikleri ganimetlerle geçinirlerdi. Bazı kabilelerde öfkeli kabileler, şecaatli kabileler, efendim kabile gayreti olan, savaşmayı seven kimselerdi. Haram ayların üç tanesi, dedik ya Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayı peş peşe geldiği için, efendim bu aylarda da harp edilmediği için, dolayısıyla düşman kabilelerle savaşma arzularını engelleyen bu süreyi ne yaparlar? Çok uzun bulurlar. Hem bu süre zarfında ne ganimet elde edebiliyorlar ne de yağma yapabiliyorlar. Öyleyse ne yapalım? Yani kendilerine göre bir çözüm arıyorlar. Öyleyse biz de iki ay bu yasağa uyalım. Yani Zülkade, Zülhicce ayında yasağa uyalım, harp etmeyelim. Üçüncü ayda, yani Muharrem ayında ise yapacağımızı yaparız. Ondan sonra gelen, yani Muharrem ayında değil de ondan sonra gelen Safer ayında efendim haram aymış gibi savaştan uzak dururuz. İşte böyle yaparak ne yapıyorlar? Dört haram ayın sayısını da koruyorlar. Yani Mevla dört mü dedi? Tamam, dördü tamamlayalım. Ama Muharrem ayında olmasın da Safer ayında olsun. Hal böyle olunca sen de zannediyorsun ki efendim ne kadar takva adamlar, Allah'ın emrine ne kadar itaatli kimseler. Dört sayısını muhafaza ediyor ya. Ama Rabbimiz ne buyuruyor? Kafana göre öyle olabilir ama kitaba göre bak nasıl? İnnemen nesi'u ziyadetun fil küfr buyuruyor Mevla. Yani bunun için nesi diyor, haram ayları ertelemek ancak küfürde bir artıştır diyor. Nesi dediği haram ayları ertelemektir. Bu nedir? Ziyadetun fil küfr. Küfürde bir ziyadedir buyuruyor. Çünkü bu yapılan muamele nedir? Haramı helal, helali de haram kabul etmektir. Allah'ın istediği zamanı, Allah'ın istediği vakti değil de kendi belirli, belirledikleri zamanı kutsi tutmaktır ki bu bir nevi haşa efendim ilahlık iddiasıdır. Bu da işte küfürde ziyadedir, katmerli gavurluktur. Evet. Bunu yani haram ayların hürmetini tehir etmek meselesini daha iyi anlamak için şöyle bir misal verelim. Malumunuz Ramazan ayı bazı kere yaz mevsimine geliyor, bazı kere de kış mevsimine geliyor.
Bunun sebebi efendim, çünkü şemsi takvime göre sene kaçtır? üç yüz altmış beş gündür. Kameri sene ise üç yüz elli beş veya üç yüz elli dört gündür. Yani ay senesi efendim güneş senesinden on on bir gün daha nedir? Kısadır. Dolayısıyla hicri yılın ayları mevsimler içerisinde ne yapar? Dolaşır ve otuz üç yılda dönüşünü tamamlıyor. Tabi Ramazan ayı da her yıl onar gün efendim geri geldiği için bazen kışa rastlıyor, bazen de yaz mevsimine rastlıyor. Faraza Ramazan ayı yaz mevsiminin en uzun ve en sıcak günlerine rastladığında efendim gün uzun, havada sıcak, oruç tutmak zor ya. Denilse ki biz orucumuzu şimdi değil de yani bu uzun ve hararetli günlerde değil de ne yapalım? Yani günlerin gayet kısa ve havanın serin olduğu kış mevsiminde tutalım. Yine bir ay tutalım denilse bu olur mu? Olmaz. Çünkü Mevla ne buyurdu? Femen şehide minkümüş şehra felyesum buyurdu. Her kim Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun. Evet. Yani oruç Ramazan ayında tutulacak. Ramazan ayında Allah öyle buyuruyor. Ramazan ayı ister kışa gelsin, ister yaza gelsin. Mevla böyle emretti. Evet. Senin keyfine göre olmuyor yani. Efendim bir başka misal verecek olursak, malum hacda milyonlarca insan toplanıyor. Özellikle şeytan taşlamada izdihamdan sebep efendim ölenler oluyor. Onun için şöyle dense, ben Zilhicce ayında değil de bir başka ayda hacca gitsem veya hac mevsimi işlerim çok yoğun, ticaretim hızlı, onun için tatilde hac yapsam olur mu? Olur mu? Olmaz. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? El haccu eşhurun ma'lumat. Hac malum aylardadır. Malum aylardadır. Bu aylarda olursa hac olur. Arafat'ta Arefe günü vakfede olmazsan o hac olur mu? Ha. Yani bu ayların dışında gidersen hac değil, o umre olur, hac olmaz. Hacımı tatilde yapayım diyeceğine ne yap? Tatilini hac mevsiminde yap. Ya da cuma günü işler yoğun olduğu için hani çektir, senettir, alacaktır, verecektir, meşguliyet çok ya. E yani cuma namazı cumartesi günü kılınsın dense olur mu? He? Elbette olmaz. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah. Ey iman edenler, cuma günü ezan okunduğu zaman ne yapın? Ezanı duyduğunuz zaman fes'av ilâ zikrillah, Allah'ın zikrine koşun diyor. Evet.
Demek ki cuma namazı ne zaman kılınır? Cuma günü kılınır. İşte siz misalleri çoğaltabilirsiniz. Bunun gibi Muharrem ayının hürmetinin bir sonraki Safer ayına kaydırılmasına Mevla Teala Celle Celaluhu küfürde ziyadedir buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte Mudar'ın Recep'i buyurması da efendim bu kabile Recep ayına çok hürmet eder ve tazim gösterirdi. Bunun için de onun efendim ismiyle zikret. Böylece bu hadis-i şerif okundu.